Hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz ötesi mükemmel bir video ile karşınızdayım. Gerçekten tam 1,5 saattir bütün istatistikleri teker teker araştırıp bütün puanlamalarına bakıp Süper Lig Tots ilk 11 kadrosunu kuruyoruz arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar gol krallığına, en az gol yiyen kaleciye falan da bakarak direkt arkadaşlar böyle en az gol yiyen takımın böyle stoperlerini koyup falan bu şekilde de yapabilirdim. Ancak tamamen adaletli olmasını istedim. Tamamen istatistiklere göre pozisyonlarının bu sezon dahilinde, sadece bu sezon genel olarak bakmıyoruz tabii ki, sakatlık yaşayan oldu, öyle yaşayan oldu, böyle yaşayan oldu. O yüzden olmayan oyuncuları hiçbir şekilde saymıyoruz. Yalnızca bu sezon dahilindeki en iyi 11 oyuncuyu istatistiksel olarak kadromuzu, 4-3-3'lük kadromuzu kuracağız. 1 saat araştırdım arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi çok basit bir şekilde de yapabilirdim. Bu araştırmalarım kaliteli olması için sizlerin like'ları sayesinde geliyor. Dünkü videoda bayağı like yardırmışsınız. Bu videoda da emeklerin karşılığı olarak like'ları yardırın arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz like'lar. Çok fazla istatistik vereceğim. Çok fazla bilgi de vereceğim bu videoda. Ve aynı zamanda da gelecek olan TOTS oyuncuları da görmüş olacağız. Tabii ki tamamı gelmeyebilir. Ve arkadaşlar gelebilecek ekstra oyuncuları da söyleyeceğiz. Zaten sadece 11 oyuncu gelmiyor. Şu an biz en iyi 11 oyuncuya bakıyoruz. Haydi o zaman arkadaşlar kalecimiz ile başlayalım. Kalede kazanan oyuncumuzu şöyle söylüyorum ve bütün puanlamalarıyla, genel sezon ortalamalarıyla vesaire böyle karıştıracağız, bakacağız ve söyleyeceğim hepsini arkadaşlar. İlk olarak Uğurcan Çakır bizim kalecimiz olacak. Süper Lig'de bu sezonun en az gol yiyen takımı zaten biliyorsunuz Trabzonspor arkadaşlar. Şu ana kadar maç fazlasıyla Trabzonspor maç fazlası olmasına rağmen Beşiktaş ile aynı sayıda gol yedi. Ve arkadaşlar en yakın rakiplerinin puanlarını da zaten sizlere bu şekilde söyleyeceğim. Şu anda arkadaşlar Uğurcan'ı aldığımız için Uğurcan'ı aldıktan sonra hemen en yakın rakiplerini de kadroya koyduktan sonra puanlamasını sizlere yapacağım arkadaşlar. Şöyle 92.000 coins'e Uğurcan Çakır'ı kalemize aldık arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 92.000 coins'e Uğurcan Çakır'ı aldık. Ana sayfamıza geliyoruz ve takımımıza geldik arkadaşlar ve takımımıza Uğurcan Çakır'ı görmüş olduğunuz gibi şu anda yerleştirdik. Süper Lig Tots kalecimiz Uğurcan Çakır olacak. Muslera süper gücümüzden zaten silinmişti biliyorsunuz. O yüzden Muslera'yı buraya basabilirsiniz. Bu arada süper güç serimiz gerçekten mükemmel gidiyor. Oynatma listesini izleyebilirsiniz. Uğurcan Çakır'ı aldım. Bir de 91 rating yaptım şu anda Uğurcan Çakır'ı. Ve arkadaşlar süper gücümüze de zaten Uğurcan Çakır gelecektir diye düşünüyorum. Bayağı katkısı olur süper gücümüze de. Uğurcan Çakır bayağı güzel duruyor. Bu arada Uğurcan Çakır'ın ortalama puanı 6.88. En yakın rakipleri Günay Güvenç 6.86, Doğan Alemdar 6.81, Muslera 6.78, Altay Bayındır 6.71. Bu da tamamen arkadaşlar gol beklentisine göre kurtarış, isabetli şut başına kurtarış, çıktığı maç sayısına göre kurtarış ve yediği goller, hataları filan orantılanıp yapılmış puanlamalar arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şekilde araştırdım tamamen. Kalede Uğurcan Çakır kazandı ve Uğurcan Çakır'ı alıyoruz. Stoper hattında bir oyuncuya çok şaşıracaksınız ve benim inanılmaz şaşırdığım bir oyuncu da var. Onların ikisinden de bahsedeceğim geldikleri zaman. Zaten şu anda stoperlere geçtik. Wellington olacak. Wellington'un istatistikleri gerçekten inanılmazmış. Sezon başında Wellington'a gerçekten ilginç şeyler söyleniyordu. Bu arada Wellington bende zaten var. Wellington'u almama gerek yok.
90 reytinglik Wellington'u görmüş olduğunuz gibi buraya koyduk ve Wellington'un inanılmaz istatistiklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. İnanılmaz şaşırtıcı. Gerçekten Anadolu topçusu, Anadolu topçusu diyordu herkes Wellington'a. Yani Beşiktaş'ın başarısında buraya da baktığımızda gerçekten büyük pay sahibiymiş. Ben Beşiktaş'tan hiçbir stoperin böyle geleceğini düşünmüyordum. Yani Tots'a gelebilir Wellington çünkü şu istatistiklerle. Arkadaşlar Wellington %85.5 pas isabet oranına sahip ve maç başına 4.1 isabetli uzun top atıyor. Yani Wellington'a baktığında ayağı iyi falan gibi de durmuyor. Maç başına 2 de top çalması var. Yani her maç ortalama 2 top çalıyor. Takımının için yani 2 tane gol kurtarıyor gibi bir şey bu. Ve haricinde de çok inanılmaz özellikleri vardı arkadaşlar. Ve ortalama puanını söyleyeceğim şu anda size. Gerçekten beni çok şaşırttı. 7.17 puan ile Süper Lig'de bu sezonun stoperi, en iyi stoperi, yani en iyi puan ortalamasına sahip istatistiklerine göre stoperi. Tabi EA Sports bizim ligi çok izlemiyor. İstatistiklerini de o kadar takip ettiğini düşünmüyorum. En azından stoperde bence bakar ama gerçi geçen yıl Mustafa Yumlu bile geldiğine göre bence istatistiklere bakıyordur stoper için. O yüzden daha adaletli yapacağını düşünüyorum. En azından TOTS'ta. Team of the Week'te maalesef öyle bir adalet sistemi yok. Maçı kazandırsın kaleci, kalecinin TOTW kartı gelmiyor. Maçı kazandırsın stoper, anca gol atması lazım ki TOTW kartı gelmesi için. Ama Premier Lig'de baktığında hepsini izledikleri için, baktıkları için onlar geliyor. Ama TOTS'ta tabii ki hak edenler geliyor. Birinci stoperimiz Wellington ve ikinci stoperimiz, yani ben mi izlemedim, ben mi fark edemedim? Aslında bütün Anadolu kulüplerinin özellikle Hatayspor'un filan maçı da ben yayında olmadığımda denk gelirse filan izlemeye çalışıyorum ama Pablo Santos diye biri var Hatay'dan arkadaşlar. İnanılmaz oranlara sahip, yorumlarda bekliyorum. Gerçekten o şekilde o kadar iyi mi yani Pablo Santos? Pablo Santos'un da istatistiklerini birazdan sizlere vereceğim. 9500 coins'e de Pablo Santos şu an sizlerle birlikte alıyoruz arkadaşlar. Pablo Santos'un istatistiklerini söylüyorum arkadaşlar. Pablo Santos'un da %82.9 pas isabeti var. 3.4 maç başına uzun top atıyor ve 2.2 maç başına top çalması var ve daha nice mükemmel özellikleri var. Ve ortalama puanı da 7.09 arkadaşlar Pablo Santos'un da. Gerçekten inanılmaz ötesi. Ve stoperlerin yakın rakiplerini de sizlere şimdi söyleyeceğim ama önce Pablo Santos'u bir 88 artı, hatta bir kere daha yükseltelim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 58.500 coins'e Pablo Santos'ta 89 rating yaptım. Tabi rating tahminlerini yapmıyorum abi. Ben yükseltebildiğim kadar yükseltiyorum. Güzel bir teke tek maçı da yaparız. Ama ratingleri de böyle yakın yakın tahmin ederiz. Aynı zamanda arkadaşlar Pablo Santos'un ve Wellington'un en yakın rakipleri Ryan Donk 7.02 puanla, Kolker, Stephen Kolker zaten hepiniz biliyorsunuz 7.00, Attila Szalai 6.98, Vida 6.97, Luyindama 6.96, hepsi birbirine çok yakın. Hugo 6.94, Cirobacci 6.91 puan ile bunların, bu Wellington'la Pablo Santos'un en yakın rakipleri. Sol bekimize geliyoruz arkadaşlar. Sol bekte zaten tahmin ediyorsunuzdur, ligde şu ana kadar en çok asist yapan açık ara sol bek.
Ve arkadaşlar onun adı da Caner Erkin. Caner Erkin sadece asist de yapmıyor. Maç başına 2.8 kilit pas, 1.5'te top çalma özelliği var. Top kapma ve top çalma özellikleri ikisi de maç başına 1.5. Yani toplamda takımına rakipteki topu kazandırma olarak maç başına 3 tane rakipteki topu maçına takımına kazandıran bir oyuncu Caner Erkin. Defansif anlamda da güzel istatistiği varmış ve Caner Erkin'in puan ortalaması inanılmaz yüksek. 7.31 puan. En yakın rakipleri birinci Saracchi 7.03, ikinci N'Sakala 6.94, üçüncü Marlon o da 6.94. Yani gerçekten Caner Erkin'in de rakipleri o kadar da yakın değil. Caner Erkin zaten ben sadece istatistiğine bakaraktan 9 asist zaten iyi puan alır. Yani istatistiğine bakarak da çok yüksek puan alacağını sanıyordum. Biliyordum ama arkadaşlar bu kadroya giremeyen beni çok şaşırtan oyuncular var. Gerçekten onları da zaten geldikleri zaman söyleyeceğim. Sağ bekimiz de gerçekten ilginç. Ne Yedlin sağ bek. Tamam Yedlin yeni geldi ve sürekli kırmızı kart sakatlık falan yaşadı. Sağ bekte ama düşündüğünüz gibi Rozier yok. Ama tamamen istatistiksel olarak Rozier olarak arkadaşlar. Mesela Beşiktaşlara sorsak ya da genel herkese sorsak böyle baktığınızda böyle biraz daha medyanın konuşması, medyaya baktığımızda, televizyonda konuşulana baktığımızda Wellington'da sezon başında Anadolu topçusu dendiği için hiç konuşulmadı belki. Ama Wellington bu tosta girer. Rozier mi desek hani kesinlikle herkes Rozier der diye düşünüyorum ben. Hani bütün Beşiktaş maçları izlemediğim için de böyle düşünüyor olabilirim ama hani Beşiktaşların konuşmasına göre de Rozier der diye düşünüyorum. Ancak Rozier değil arkadaşlar. En iyi sağ bek arkadaşlar, şaşıracaksınız. Ama şaşırmayın da gerçekten Fenerbahçe'ye de bayağı katkısı da oldu. Ve çok yakın puanlar zaten sağ beklerin yakın, rakiplerin puanları da yakın. Ama en iyisine baktığımız için en iyisi arkadaşlar Nazım Sangare. Süper Lig'in arkadaşlar en iyi sağ beki bu sezon ama bakın sadece bu sezon özelinde ve istatistiksel olarak baktığımız zaman sezonun sağ beki olarak zaten istatistiksel bakacağız. Nasıl bakacağız? Sağ beki Nazım Sangare, maç başına Nazım Sangare'nin bir sağ bek olarak, biliyorum ofansif olarak katkı yapmayınca görünmüyor bunlar ama maç başına 2.8 top çalması, 2.4 de top kapması var. Yani takımına 4.2 top kazandırıyor. 1.8'de uzaklaştırma, %80 pas isabeti, 0.9'da kilit pası var. Aynı zamanda hücuma da katkısı veriyor ve Nazım Sangare'nin puan ortalaması da 7.17'ymiş. Aynı zamanda Rozier'in 7.11 ve Gökhan Gönül'ün de 7.16. Yani Gökhan Gönül 0.1, Rozier'de 0.6 puan daha düşük olarak giremediler, öyle söyleyeyim. Yani sağ beke zaten iki tane sağ bek gelecekse bir Sangare bir Rozier, bir Sangare bir Gökhan gelir. Aynı takımdan iki tane sağ bek gelmeyeceğine göre bence Rozier bile tek başına gelebilir arkadaşlar. Bu arada hiç defans oyuncusu kalmamış basacak. O yüzden yani bilmiyorum, çok da fazla basmaya gerek var mı? 100.000 XP'yi de basıyorum hadi. 100.000 XP'yi de bastım. 85 rating yapalım zaten. Nazım Sangare gelse de çok yüksek de gelmez yani arkadaşlar. Ben elimde var diye basmıştım. Ve elimdeki bütün XP'ler şu anda tamamıyla tükendi. Evet, gerçekten müthiş abi. Hemen şöyle basalım. 771.000 coins'e de Nazım Sangare'yi görmüş olduğunuz gibi 85 rating yaptık. Sadece 0.1 puan farkıyla girdi. Tabi arkadaşlar bazen gol kaçırıyor. Abuk subuk şutlar çekip gol kaçırıyor. Fenerbahçe'nin Kasımpaşa ile oynadığı maçta üst direkten dönen de bir topu var. Yani gerçekten bir türlü gol atamıyor ama Caner Erkin de gol yok. Fenerbahçe'deki bekler gol atmıyor.
Ama bekin yapması gereken ofansif ve defansif ortalamanın üzerinde katkılarını demek ki yapmışlar. Wellington'la Pablo Santos'un yaptıkları ortalamanın inanılmaz üstündeki defansif katkılar, Süper Lig'in üstündeki defansif katkılar ve Uğurcan Çakır'ın da yaptığı katkılar gibi arkadaşlar. Ve şimdi sırada orta sahalarımız var. Orta sahalarımızın birincisi arkadaşlar, beni bu videoyu hazırlarken en çok şaşırtan 7.41 puan ortalaması, Süper Lig'in en iyisinin ikinci, üçüncü sırasında gibi gerçekten inanılmaz bir puan ortalamasına sahip Salih Uçan. Yani inanılmaz özellikleri de var, inanılmaz şeyler de yapmış. Süper Lig'de şimdiye kadar yaptığı asist sayısını bir söyleyeyim arkadaşlar. 6 asist yapmış. Ancak arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir şekilde 6 asistin yanında şu özellikleri söylüyorum arkadaşlar, iyi dinleyin. 2.5 orta saha, bakın bu adam 2.5 top çalması var ve 6 asist de yapıyor. Skora da katkı yapıyor. 1.7 adam geçme maç başına ve 1.8 kilit pas. Yani gerçekten çok da güzel isabetli pas oranı filan da vardı. Bayağı iyi. Salih Uçan'ı alıyoruz. Giremeyen bayağı bir orta saha oyuncusu var. O giremeyen orta saha oyuncularının tamamını SS olarak göstermek zorundayım sizlere. Durdurup filan bakarsınız ama birinci oyuncumuz Salih Uçan olacak arkadaşlar. Gerçekten Salih Uçan, yani istatistiksel olarak deyip duruyorum ama harbiden istatistiksel olarak inanılmaz özelliklere sahip. Bütün orta sahaları alalım. Öyle orta sahalarımıza gen basma işlemi yaparız arkadaşlar. İkinci orta sahamızda Josef de Souza olacak. Elimde zaten galiba Joseph vardı. Evet, Josef de Souza elimde var. Atiba Hutchinson değil arkadaşlar. Josef de Souza olacak ikinci orta saha. Ve üçüncü orta sahamıza da baktığımızda, üçüncü orta sahamızda Ozan Tufan değil ama bunu zaten çoğunuz biliyorsunuz. Fenerbahçelilerde gerçekten Süper Lig taraftarında çok görmediğim bir olay var. Asist ve gol atmayıp maçın adamı seçtikleri bir oyuncu var. Gerçekten Jose Sosa. Ama gerçekten o da kendini bayağı gösteriyor son dönemde Emre Belözoğlu Fenerbahçe'sinde. Tabi bunlar bu arada şimdiye kadar arkadaşlar. Belki Süper Lig TOTS gelene kadar bir anda böyle bayağı bir yükselişe geçen oyuncular olur. Çünkü puan farkları böyle çok küçük olduğu için hani olabilecek şeyler bunlar. Olursa onlar da değişebilir. Şimdi Sosa'yı da koyalım. Bütün istatistikleri verelim. İstatistiksel olarak gerçekten inanılmaz katkılar var. Sosa'nın puanı 7.10. Maç başına 1.8 top çalma ve 1.4 kilit pas. Yani gol asist sayıları da böyle 2-2-3'er tane olduğu zaman çok fazla söylememe gerek yok. Zaten çoğunuz bunları biliyorsunuz. İnanılmaz abartılı olduğunu söylemeye çalışıyorum. Aynı zamanda Josef de Souza'nın da maç başına 2.4 top çalıp 1.4'te kilit pas attığı ki Joseph biraz daha defansif bir oyuncu. Çok önemli maçlarda golleri de oldu Joseph'in. O yüzden yani Joseph zaten bu kadroya net girerdi yani diye düşünüyorum. Atiba değil Joseph'in girmesi biraz şaşırtmış olabilir ama bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen gelelim ve birkaç tane 90'lık orta saha oyuncusu alıp bu oyunculara basalım arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç tane orta saha oyuncusu aldım ve şimdi geliyoruz Süper Lig Tots kadromuza ve bu orta saha oyuncuları tabii ki aldıklarımı hemen basacağız. İki tane 90'lık Method Bias bence 1.5 milyon coins basılıyor yani. Gerçekten 1 milyon 1.5 milyon coins'e Salih Uçan hak etti diyorum. Ve 88'e kadar yükselttim Salih Uçan'ı. Hemen Joseph'i gelelim. Joseph'e de şöyle bir arkadaşlar iki tane Pellegrini basalım. Ona da 1.5 milyon coins verdik. Onu da yükselttik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve aynı zamanda Jose Sosa bu arada biraz daha yüksek olduğu için 80, yani ratingi biraz daha yüksek olduğu için o evet iki tane 90 oyuncu bastığımızda 90 ratinge kadar da yükseldi görmüş olduğunuz gibi ve Sosa'nın kartı da 90 rating Gerçekten mükemmel durdu. Şimdi arkadaşlar bu oyuncuların en yakın rakiplerini de sizlere sayacağım tabii ki de. Bu oyuncuların en yakın rakipleri de şöyle arkadaşlar ekrana koyacağım. Onları yazamadım çünkü bayağı var ve puanlar gerçekten çok yakın. Zaten hani buraya baktığınızda oğlum Ozan Tufan nasıl yok? Oğlum Atiba nasıl yok? Taylan Antalyalı nasıl olmaz? Tarzında gerçekten yorumlar vardır. Ben de derdim. Ama arkadaşlar istatistikler bu şekilde gözüküyor. Şurada da görmüş olduğunuz gibi istatistikler. Ben tamamen adaletli istatistiklerin gösterdiğini yaptım. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar istatistikleri görüyoruz yani. Ama yorumlara siz daha çok yazabilirsiniz. Burada görmediğiniz ve şaşırdığınız oyuncuları yine de yazabilirsiniz. Ben merak ediyorum, en çok beğenilen yorumlardan da demek ki abi çok beğenilirse Süper Lig, gerçekten Süper Lig maçlarını izleyenler bu adam nasıl yok? Şu an defans ve orta saha geldi arkadaşlar. Bir daha defans ve orta saha oyuncusu gelmeyecek mesela bu kadroya. Yazın bakalım yorumlara. Şu adamı ben bu kadar izliyorum, bu kadar şey yapıyor, nasıl olmaz diye. Hatta ben de çok beğenilen yorumların altına böyle istatistiklerini, puan ortalamasını yazayım. Onun yerine olan oyuncunun puan ortalamasını da yazalım. Böyle bir karşılaştırayım onları da. O şekilde içinizde daha rahat etmiş olur ki zaten daha Süper Lig Tots EA tarafından resmi olarak açıklanmadı biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yani bu sezonun tamamen en iyisi, en yüksek puanını alan adamı Raşit Ghezzal'a geldik. Yani Ghezzal tabii ki de bu sezonun en iyisi. En flash ya. Yani Ghezzal, ben Ghezzal'a baktığımda hiç beklemiyordum böyle şeyler. Gerçekten beklemiyordum. Yani hiçbir şekilde sezon başında beklemezdim bu kadar takımına katkı vereceğini. Bu arada Ghezzal'ın istatistiklerinde çok fazla yazmamışız ama biraz yazmışım Ghezzal'a da istatistik. Şöyle 23.490'ı alalım ve ben bu sırada Ghezzal'ın istatistiğini söyleyeyim ve Ghezzal'ın arkasına da isim yazmadım. Hani sağ kanata Ghezzal hariç birisini bence herhalde koymazsınız. Siz de kendi kafanızdan da koymazsınız diye düşünüyorum. O yüzden Ghezzal hariç sağ kanata birisini yazmadım arkadaşlar. Ve Ghezzal'ın istatistiklerini de sizlere veriyorum arkadaşlar şu anda. 2.8 maç başına kilit pas. Yani maç başına kendi takım oyuncularını, özellikle Aboubakar'ı falan yani mesela 3 kere ortalama neredeyse golle burun buruna sokuyor. Kilit pas bu demek abi. Yani müthiş ya. Gerçekten müthiş. Bu arada benim birkaç tane daha oyuncu almam lazım. Forvet oyuncusu da almam lazım birkaç tane 90'lık. Onları da alalım hemen. Şimdi birkaç tane forvet oyuncusu da aldım arkadaşlar. Birazcık Ghezzal'ın istatistiklerini saymak istiyorum. Sabırsızlanıyorum bunun için. Gerçekten müthiş istatistiklere sahip Ghezzal. Arkadaşlar Ghezzal'ın 4 gol 15 asisti var. Bu 2016-2017 mi? 2017, aynen 2016-2017 sezonundan beri daha sezon bitmedi, en iyisi. Yani gerçekten Ghezzal felaket bir asist sayısına ulaştı şu anda. Arkasındaki adam Max Gradel yani öyle söyleyeyim. Ve arkadaşlar %79.6 da isabetli pas atıyor maç başına. Çok fazla top hatası, pas hatası da yapmadığını görüyoruz buradan Ghezzal'ın. Ghezzal'ın arkasındaki oyuncuyu ben şu an söylemek istemiyorum. Hani çok da gerek duymuyorum. Bu kadroya giremeyen gerçekten çok önemli oyuncular var bu arada. Yani bu en iyi 11 oyuncu. Ama tabii ki de arkadaşlar kadroya giremeyen var. Bu arada buraya Aboubakar'ı bile mesela alamayabilirdik. Öyle düşünün yani. Neden? Çünkü arkadaşlar aslında Boupendza, yani kesinlikle Boupendza bu konuda en iyisi olduğu için hani Aboubakar bu kadroya giremezdi. Ama Aboubakar'ın bu kadroya girememe ihtimali olduğuna göre yani bu kadro aslında en iyileri kapsıyor. O yüzden istatistiksel olarak en iyileri kapsadığı için bir tane santrafor seçilecekse o da Aboubakar mıdır, Boupendza mıdır?
Sezonun oyuncusu olarak Aboubakar değil, Boupendza, ama en iyisi Aboubakar diyenler olabilir, Boupendza olabilir. Yani bu değişebilir ancak arkadaşlar sezonun oyuncusu olarak tabii ki de Boupendza aslında oyunda kartı olsa kullanabileceğimiz buradan daha mantıklı olabilir oyuncumuz Boupendza. Bu arada Bakasetas'ın Alanyaspor hali, yani gerçekten ilginç bir durum var burada. Bu konuyu iyi dinleyin. Bakasetas'ın Alanyaspor hali Süper Lig'in en iyi ikinci oyuncusu. Böyle bir olay var bu arada. Hani onu söyleyeyim, onu belirtmek istedim. Bakasetas'ın Trabzonspor hali yok. Ama Alanyaspor hali Süper Lig'in en iyi Ghezzal'dan sonra ikinci oyuncusu Alanyaspor hali. Ama tabii şu an Alanyaspor'da oynamadığı için Trabzonspor'da da iyi oynuyor. Ancak ofansif orta sahada kullanmadık. Puan ortalamasına da baktığımızda Trabzonspor'lu halinde orta saha kartları arasında çok göremedik, bakamadık, göremedik arkadaşlar. Orada yoktu. Bayağı bir arka sıralarda demek ki kalmış. Çünkü çok fazla oyuncu var. O yüzden de arkadaşlar bu şekilde oldu ama gerçekten de yani Alanyaspor hali felaketmiş. Onu da belirteyim yani. Bakasetas'ı da görmüştük. O yüzden belirteyim. Ve sol kanatta da gol asist sayısı çok olmamasına rağmen aslında fena değil. 6 gol 5 asisti var ve yani abi ben o adamı izlerken keyif alıyorum ve hani maçta yaptıklarıyla, takımını pozisyona sokmasıyla filan da bayağı bir zaten istatistiksel olarak böyle adam geçme bayağı bir puan katkısı sağlıyordur. İsabetli pas, kilit pas atma vesaire bayağı puan katkısı sağladığı için Nwakaeme de bu sayede bayağı puan alıyordur arkadaşlar. Onun da istatistiklerini verelim. 6 gol 5 asisti var. Kilit pas oranını filan yazmamışız Nwakaeme'nin ama 6 gol 5 asist de zaten bayağı güzel bir puanı var. Onun ortalama puanını da yazmamışız gerçekten. Bu arada Boupendza'nın ortalama puanını sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Onu yazmışım, 7.73 ortalama puanı ve Aboubakar'ın 7.23, yani Boupendza o kadar aslında fark atıyor Aboubakar'a. Onu da söyleyeyim. Ve sol kanatımızda Nwakaeme. Ben böyle bir kadro kurdum. Tabii ki benim kafama göre kurduğum değil. 1,5 saatlik araştırmalarım sonucu pozisyonda en iyi olan, baktığım siteden, baktığım bir kaynaktan aldığım en iyi oyuncular arasından oyuncular bunlar. Bu arada Nwakaeme orta saha basacakmışız. İki tane de orta saha oyuncusu buradan aldık arkadaşlar ve Nwakaeme'ye de basalım. Teke tek maçını gerçekten merak ediyorum. Süper güç gibi hissetmeyeceğim. Süper Lig'in bu sezon en iyilerinden oynadığımız kadro. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum bu kadro ile ilgili de. Dediğim gibi şöyle bir kadroyu güzelliğine bakalım. Ama baktığınızda da güzel durmuyor mu kadro? Güven veriyor yani. Bence gerçekten bu kadroya baktığımızda çok güzel duruyor kadro kendi başına. Ama orta sahada gerçekten Atiba, Ozan, ne bileyim Gedson Fernandes birazcık yeni geldi. Bu arada Galatasaray'ın çok iyi çok önemli iyi oyuncuları var ama Muhammed sadece 11 maç oynadı. 11 maç oynamasıyla da sezonun takımına girmeyi hak etmesi bence 30 maç oynayanlara filan haksızlık olur. Hani yine yedeklerden filan girebilir ama Süper Lig'den o kadar da oyuncu gelmiyor. Falcao keza çok fazla maç oynayamadı ama maç başına gol oranı Süper Lig'de zaten en iyi oyuncu. Evet, Muhammed'den bile iyiydi maç başına ama çok az maç oynadı. Sonra Gedson Fernandes sonradan geldi. Galatasaray'ın iyi oyuncuları Muslera 18 maç oynadı. Belki full oynasaydı Muslera'nın oranı daha iyi olabilirdi. Hani sezon başından beri sakatlıktan dönmeseydi falan belki daha iyi de olabilirdi. Sakatlıktan döndüğü için performansı tamamen eskisi gibi değil. Ama yine de gerçekten güzel yani maç başına ortalama bir gol yiyor.
Onu da söyleyeyim yani. Onu da belirtelim yani. En yakın rakipleri arasında da 3. sırada yani Muslera. Altay'ın bile önünde görünüyor şu an ortalama olarak. 112 yani 191 kimya, böyle bir takım kurduk arkadaşlar. Haydi girelim bakalım teke tek maçımıza. Bakalım başımıza maçta neler gelecek. Süper Lig Tots kadrosuyla ilk teke tek maçımı yapıyorum. Bakalım bu kadrodan kaç kişi gelecek, onu da merak ediyorum ben. Uğurcan kesin gelir. Nazım gelmeyebilir diye düşünüyorum. Stoper hattına koyduğumuz o Pablo Santos hani iyi biraz araştırırsa gelir aslında. Gelmezse anlarız ki iyi araştırmamış. Çünkü arkadaşlar araştırmalarım sonucu Pablo Santos'un bayağı iyi olduğunu gördüm. Ben şöyle düşünüyorum bu arada. O adamın kadrosunda Mesut Özil var. Şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'tan en az 3'er tane oyuncu gelecek. Benim bu kadroyu ilk 11'i kurmam ve içinde Galatasaraylı oyuncu olmadığını şu an fark ettim. Gerçekten kadroyu kurarken fark ettim. Galatasaraylı oyuncu gelmeyeceğini, hatta gelse de maksimum bir tane geleceğini filan da göstermiyor. Onu söyleyeyim, bu arada pas yapıyoruz biraz. Bunu asla ve asla göstermiyor. Çünkü illa aynı yerlere gelecek diye bir şey yok tabii ki de arkadaşlar. Salih Uçan'ı merak ettim uzaktan şutunu. O yüzden bir tane şut çekeceğim. Fena vurmadı gerçekten. Güzel bir şut Salih Uçan'dan. Haydi bakalım devam edelim. Pelkas da var. Hani yani Pelkas da bayağı bir aklınızdadır. Hatta olmayan aklıma gelmiyor benim çok fazla ama hani gelebilir. Ryan Donk nasıl olmaz demezsiniz herhalde. Çünkü Ryan Donk ile ilgili istatistik verdik. Wellington hücuma felaket bir şekilde çıktı. Orta açtı. Aboubakar kafa vurabilse Wellington asist, Aboubakar gol oluyordu ya. Şaka gibi. Ve Wellington orayı boşalttığı için şu anda Ronaldo ile geliyorlar. Caner Erkin yetişebilecek mi? Haydi Uğurcan. Of Caner Erkin, ne yaptın sen? Caner'e bak. Defansif o işte bak, maç başına 2 tane yaptığı katkıdan bir tane şu anda yaptı. Ortalama 2 tane yapıyormuş. Demek ki FIFA Mobile gerçekten çok gerçekçi bir oyun olduğunu burada bize kanıtlamış oldu arkadaşlar. Arkadaşlar maç 2-0 bitti. Benim en sinir olduğum tip rakip denk geldi. Gerçekten maçı, videoyu sinirli bitirmemek için maçla ilgili konuşmak istemiyorum. Yani gerçekten maçla ilgili hiç konuşmak istemiyorum. Hemen kadromuza geçelim. Kadromuzu değerlendirelim. Yani güzel bir video oldu bence ve Süper Lig Tots en iyi oyuncuları araştırdım. Zaten bu videonun amacı Tots kadrosunu kurmak da aslında. Kimlerin geleceğini değerlendirmekti. En yakın rakipler de gelebilecek oyuncular. En yakın rakipleri de sürekli söyledim zaten bütün oyuncuları alırken arkadaşlar. Ve o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bu kadroda kesin geleceğini düşündüklerimi söylüyorum. Caner Erkin, Uğurcan Çakır, Aboubakar, Ghezzal, Salih Uçan eğer biraz istatistiklere bakarsa gelmesi lazım çünkü müthiş istatistiklere sahip. Onun haricinde %100 gelecek diyebileceğim oyuncu başka yok. Ama tabii ki istatistiklere bakılıyorsa zaten bu oyuncular gelmek zorunda. Wellington falan da gelir. Bakalım kimler gelecek hep beraber göreceğiz. Yorumları da merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Rakiple ilgili sinir olduğum noktada şuydu. Rakip bottu arkadaşlar ve botun savunma mekanizması inanılmaz Beni kanser eden tipte işliyor ve tabii yani bilgisayar olduğu için yani kendi oyununu geliştirdiği kendi savunma mekanizması. Bütün oyunu okuyor yani. O yüzden çok kanser bir şey var. Kontra atak yapamıyorsunuz. Rakip çok sinir bozucu oynuyor. Duran topları kullanmıyorlar 15 saniye falan. O yüzden beni kanser eden bir maç olduğu için ben bu maçlarda genelde gol de atamıyorum ya da berabere falan bitiyor. Ve 0-0 falan bitiyor. Yani inanılmaz sıkıcı olduğu için dayanamıyorum bu maçlarda. O yüzden maçla ilgili konuşmak istememiştim. Konuştukça da sinirlenebilirim. Her neyse arkadaşlar. Yani bir şey söyleyeceğim. Şu teke teki beni izleyen de varsa yapan, yani gerçekten bir işinize yarıyorsa yapın ama yani teke teke oynamayacaksanız kadro niye kuruyorsunuz bir oyunda? Teke teke oynamayacaksanız teke teke niye kuruyorsunuz? Hani bota oyun bırakmak ne yani? Teke tek görevi de yok ki illa zorla. Karşı atak yapın, iki tane karşı atak kazanın. Her neyse, boşu boşuna sinirlenmeme gerek yok. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoya bayağı uğraştım bu arada. Neyse, çok konuştum. Boş yapmayayım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.